Fatma, ne yaparsın sen? O bir kaçak aranıyor.
Evet, bu da benim için mülakat yapmayı daha da cazip hale getirdi.
Asla böyle bir şey olmayacak. Onu ölü ya da diri götüreceğim.
Tercihin ölmem olurdu değil mi? Fatma Hanım, bence siz mülakatı babanızla yapın. Daha isabetli olur. Size çevirdiği oyunlardan bahseder.
Kes sesini! Ya teslim ol ya öl.
Kendi kızına dahi gerçek yüzünü göstermeye korkan aciz adamın tekisin. Sana teslim olacağım ama <laughs> İngilizler için çalışırım. Cömert tekliflerde bulunuyorlarmış diye duydum Neccar. Doğru mu?
Yeter artık! Beni daha fazla aşağılamana müsaade etmem. Durun! Durun, ateş etmeyin!
Senin hiç mi vicdanın yok?
Vicdan dediğiniz ben de ihanet başladı mı biter.
Bana dokunamazsın. Ben Osmanlı'nın müttefikiyim. Eğer bana dokunursanız bu topraklarda sırtınızı dayayacağınız bir yeriniz kalmaz.
Bizim Allah'ımız bize yeter. Rahat ol sen. Bu elimden son kurtuluşun olacak. İhanetinin bedelini er ya da geç ödeyeceksin.
Baba! Yoksulluk, vebalar, tefrika, mezhep ayrılıklarıyla yaşanmaz hale geldi Osmanlı. Böyle mi kurtaracaksınız devleti?
Siz en son ne zaman hastalandınız hanımefendi?
Bilmiyorum. Ne ilgisi var?
Refah dediğiniz öyle vebaya, açlığa, tefrikaya teslim olunarak sağlanmaz. Bu bahsettiğiniz hastalanmış bir insanı daha fazla acı çekmesin diye öldürmeye benzer.
İlacı öldürmek midir? Bunu mu kabul edeceğiz?
İlacı hatırlamaktır.
Neyi hatırlamak?
Feda ettiklerimizi. Bayrak için ya feda edersiniz Ya da bayrağa veda edersiniz.
Cihan değişti. Kapitalizm sınırları kaldırdı, bayrakları indirdi efendi. Birçok devlet savaşıp yok olmaktansa büyük güçlerin egemenliğine teslim olmayı seçti.
Kapitalizmin kullara ihtiyacı vardı. Hürriyet şuuru olmayanların da efendilere. O bahsettiğiniz Hindistan'da, Afrika'da, hatta Asya'da dahi başarılı olabilir. Lakin bizim efendimiz Allah'tır.
Yeter artık. Hadi gidelim Fatma. Zeynep. Bunun bedelini ödeyeceksin Üsküplü.
Hmm, biliyorum. Bir gece ansızın gelip sana ödeyeceğim. Soysuz.
Keşke öldürseydik bunu.
Niye? Kahraman olsun diye mi?
Foyasını meydana çıkartmadan bir aşiret liderini öldürürsen, elindeki mücahit desteğini de yitirirsin.
Yapılacak çok iş var, haydi.